Biliyorsunuz mu onu?
Ben Shaco'yu midde oynuyorum abi.
Mid'de Shaco oynuyorsun.
He.
Shaco mid oynanır mı
Hiç yok.
Allah akıl fikir versin.
amına?
Şil.
Kanka ya support oynanır, ya jungle oynanır, ya da top oynanır.
O elo öyle bir elo. Kanka süt adam cörü bilen var mı?
Vallahi hiç bilmiyorum ki.
He. Arkadaşlar.
Horus'tan başla aynen. Evet, hikaye buradan gidiyor.
Fetüs adam.
Aa, kıza vurdu adam. Duvara yapışarak gidemiyor mu? Oy, güzel uçtu.
Gel lan buraya.
Abi
<laughs>
Oha oğlum çok hızlı lan.
Bu, bu ne yaz?
Oha. Amına koyduk oğlum, bu ne öyle?
Anladım. Sesi. Aynen. Oğlum, neden hep kızın kafasını iniyor?
Bilmiyorum. Ben bilmiyorum, ayıp var.
Geçen de öyle indi. E, oha.
Abi kızı niye dövüyorsun orospu çocuğu?
Eti bir- Yok yok.
Ne bu be?
O eti kıyma yapabilirler.
Bu zor.
Dikkat et.
Bu mesafe zıplaması çok keyifli bir şey lan.
Evet.
Hani çok keyif veriyor oynarken. Hayır.
O kırılıyor. Kanka kırıldı kırılıyor.
Diyor ki bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı diyor.
Dikkat et.
<laughs>
Evet.
Kadın.
O kanka ne yenir var ya, kızartsan onu biraz. Of. Kebap.
Köfte.
<laughs> Süper kebap çocuk.
Kebap adam. <laughs> Süper kebap çocuk.
Kıyması.
Hayır. Ya.
Aa.
Adam cehenneme gitse bu kadar yani.
Burger King reklamı gibi oldu amına.
Evet.
İşte bu bebeğim.
Seni çağır.
Ey.
Oğlum adam Sakura Spike'a benziyor bu arada.
<laughs> A- Adamın çıkışı çok garip ya. <laughs> Cum diye bir şey.
Aşağı. Hocam ha, şey
Çocuklar
Sen ya.
Aslı'nın Salih Usta'nın gece dönerine olduk.
mer mermiye kafa.
Nerede o? Kim o? Sosa süt koymuyor diyenler. Ben sosumu sütle yapıyorum. Baba.
<laughs> Salih Usta'nın gece dönerine döndük amına.
<laughs> Evet, evet.
Hadi.
Hop o ucundan.
İşte bu be oğlum.
Abi yukarıdaki.
Kendimi Kurban Bayramı'nda gibi hissediyorum. Ah işte bu adamım. Çok basit.
Abi kabul aslında bir gelir mi?
Sadece şuradayken atlamalıyım. Abi. Başardım.
Ne?
İşte bu oğlum.
Hele.
Oh my god man.
Hadi biri mal. Hadi ikisi de mal. La oğlum üçünüz de mi malsınız lan?
İşte buna taktiksel sıçrayış denir dostum.
Hadi. Hele sana oluruz. Heyecan yap. Helal.
İşte bu dostum.
Aldın hadi.
Olaydı.
Zordu bu. Zor.
Forest'ı bitirdik ve şimdi küçük Slugger'a geldik.
Nasıl mu?
Hadi bakalım.
Ne?
Ananı sikeyim.
O pete pete karamela sepeti terazi lastik cimnastik. O pete pete karamela sepeti terazi lastik cimnastik. Portakalı soydum başucuma koydum ben bir.
Demin ikisi basmıyor ya. Abi zıplıyorum amına koyayım, mal gibi duruyor yerinde. Birader yapacağınız kolun anasını sikeyim yani. Dodge Master. Oh.
Aha.
Oh, kutsal kutsal şeye erdim şu an.
Tamam.
Kutsal şeye erdim şu anda.
Ez, ez,
Et adamcır. Ananı sikeyim, adam kuş oldu kanatla. Red Bull içti gitti amına koyayım adam.
boşaldım uçtum.
Gökyüzüne.
Huzuru buldum demedim.
Ne sincaplar? Amına kodum sincapları ya.
Söylemeden. O ses de zaten başımın etini söylüyor.
Bu ne? Sinci, sincapı karımız mı yapıyoruz?
Aa, bak niye almıyorsun?
Üzülme sincap adam, intikamını alacağım.
Ha, arkadaşlar
Üzülme, intikamını alacağım.